Şunu çözdüler. İsrail kamikaze dronlara ve tank savar silahlarına karşı hazırlıklı değil. Demir kubbesi buna hazırlıklı değil. Buna oynayacaklar. Ee, kamikaze dronlarla vurmaya başladılar. Hı hı. Hani bir Hizbullah'ın çektiği drone görüntüleri vardı. Vuracağı hedefleri gösterdiği bir e, çekim yayınlamış, hatırlıyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Muhtemelen hedefleri dronlarla çekmişlerdi ve işte limanları, askeri tesisleri, nükleer tesisleri, hı hı.
Direkt görebiliyorduk o görüntüyü.
depoları, mühimmat depolarını, enerji tesislerini her birini dronlarla çekmişlerdi.
Evet.
Şimdi bunu şunun için söylemişlerdi. Ben drone'la çekecek kadar senin e, dibine girebilmişsem ben aynı drone'la senin, senin yerini vururum.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz drone'un önüne şeyi koyuyorsunuz. Ukrayna sahasını hep gördük ya. Önüne bir beş yüz gramlık patlayıcı görüyorsunuz. O drone'u direkt şeye gönderiyorsunuz. Vuracağınız yere gönderiyorsunuz.
Hedefe.
Bir anda gözetleyici drone ne hale dönüyor? Bir anda kamikaze drone'a dönüyor. Ve kamikaze drone'la aynı etkiyi yapıyor. Bugün bütün orduların ve bütün güvenlik teşkilatlarının en büyük problemi ne biliyor musunuz? Bunları nasıl duracakları ilgili bir plan yapmaya çalışıyorlar. Çünkü diğerlerine karşı, yani bütün ordular yüksek irtifadan gelecek olan füzelere veya işte bu Katyusha tipi veya balistik füzelere karşı kendini korumaya altına almışlar. Ama kamikaze dronlara ve diğerlerine karşı çok büyük aktif sistemlere sahip değiller. İsrail bile değil.
Yani savunma sistemleri, hava savunma sistemleri bu noktada eksik.
İlginç bir şekilde söyleyeyim, İsrail bile değil. Eksik kalıyor. Uzak menzilde atılabilecek olan sistemler için geçerli. Bu kadar kısa menzilde bir sisteme angaje olup, kilitlenip ona fırlatmak mümkün değil.
O zaman siz ciddi anlamda Hizbullah'ın İsrail'e zayiat verdirebileceğini düşünüyorsunuz.
İsterse diyorum. Yani isteyip istememek, şu anda ellerindeki mühimmatla, ellerindeki imkan ve kabiliyetle İsrail'i geri adım attırabilir. Geri adım attırabilir. Peki niye kamikaze drone'la atıyorlar? Çünkü demir kubbenin, demir kubbenin gücü balistik atılan sistemlere göre entegreli.
Hmm.
Ama kamikaze drone gibi belli bir irtifanın altında düşen, giden veya tank savar silahları gibi balistik olmayan, belli bir yönelimi olmayan, hani gidiş istikameti ve yeri belli olmayan yerler için mümkün değil. Çünkü demir kubbe şöyle çalışıyor, mantığı şöyle çalışıyor. Buradan bir füze attınız.
Hı hı.
Bu füzeyi gidişine göre süratinden ve irtifasından nereye düşeceğini hesaplıyor. Düşeceği yer eğer boş bir arazi ise herhangi bir fırlatma yapıp engellemiyor. Ama herhangi bir yeri vuracaksa fırlatıyor. Peki balistik olarak nereye düşeceğini bilmediğiniz bir kamikaze drone'a yazılım nasıl yanıt verecek?
O zaman devre dışı kalıyor demir kubbe.
Devre dışı kalıyor. Otomatikman birçok konuda devre dışı kalıyor. Alçak irtifanın başka modellerini çalıştırmanız gerekiyor.
Şimdi bugün İsrail semalarında bir drone.
Aynen. Aynen. Buna ben mesela bunun aynısını Yemen yaptı biliyorsunuz. Yemen, e, Yemen'den Tel Aviv'e füze şey fırlattı. Kamikaze drone'la vurdu.
Evet. Bir kişi de öldü.
Şimdi şöyle düşünün. Tabii tabii Tel Aviv'e vurdu. Size şöyle söyleyeyim.
Hı hı. Onda yaralı vardı.
Yüze yakın kamikaze drone'un ateşlendiğini düşünün. Bu kamikaze dronların büyük bir çoğunluğunun da ekonomik yerlere saldırdığını düşünün. Petrol sahaları, Limanlar, askeri üsler veya e, mühimmat depoları veya işte Gazze'nin e, etrafında bulunan e, yerleşmiş olan yerler olarak düşünün. Yani böyle e, askeri ordugahlar olarak düşünün. Oraları vurduğunu düşünebiliyor musunuz?
O zaman onlarca kişi ölür en kaba hesapla.
Ya ben size söyleyeyim, yani e, binlerce kişiden bahsedebilirsiniz.
Yüzlerce.
Geçen sefer ders neydi? Böyle bir kamikaze saldırısının hiçbir anlamı yok. Tam tersine sizi aşağı çeken bir hamle. Bundan ders çıkartmaları gerekiyordu. Ders çıkartmalarını bekliyordum. Normal bir zeka bunu bekler. Yani normalde bu hareketi bir de yapmazsınız. Ne yaparsınız? Tespit edilemeyecek kadar yakınına sokarsınız kamikaze dronları. İşte bu hareketi beklediğimiz için dedik ki bir sonraki kamikaze dronları İran'dan beklemeyin, hı hı. Lübnan'dan ve Suriye'den bekleyin. Biz İran'dan ne bekliyoruz? Hipersonik füzeleri bekliyoruz.
Hı hı.
Süpersonik füzeler bekliyoruz. Çünkü onların gitmesi çok daha hızlı olduğu için ve önlenebilmesi çok zor olduğu için onları atarsa atarlar. Ama kamikaze drone gibi e, işte yavaş giden belli bir hızın ve irtifada giden şeyleri, e, uçakları, uçakları diyorum e, sistemleri uçaklarla veya yerden atılan sistemlerle vurmak çok kolay.
Peki madem atıfta bulundunuz, hipersonik, süpersonik füzeleri neler?
Tamam.
İran'ın hakikaten böyle bir saldırı yapabilecek güçleri var mı?
Yani bu var. Var. Geçen sefer yapmışlardı hatırlarsanız ve e, üstleri vurdukları füzeler hipersonik füzelerdi.
Envanterinde neler var?
Hı hı. Çünkü onların gerçekten vurulması zordur. Süpersonik füzelerin de e, vurulması zordur. Onları yakın yerlerden göreceğiz. Ama bu sefer onları uzak yerden de görebiliriz. Bunu Yemen'den de atabilirler. Bak bir kez daha söylüyorum. Yemen, Irak sahası, e, İran sahası, Suriye sahasından hipersonik füzeleri ve süpersonik füzeleri atabilirler.
Bu füzelerin menzilleri ne kadar?
Atabilirler. Menzil önemli değil burada. Yani menzile bakarak değerlendirmeyin. Önemli olan bunun hedefi vurup vurmaması ve durduramaması.
Ha, ne kadar sürede varır hedefe onu sormak istiyorum.
Yani çok çok kısa bir sürede. Yani atıldıktan sonra nereden bakarsanız bakın, e, atıldıktan birkaç dakika sonra at, attığınız menzile göre değişir. Birkaç dakika sonra hedefi vurabilir.
O zaman işte bir önceki o göstermelik misillemeden çok daha etkili olacağı kesin.
Tabii tabii. Tabii aynen öyle. Yani e, bu atılan menzile bağlı tabii e, sizin söylüyorsunuz ama benim söylediğim yerlerden atarsanız hı hı. Yemen hariç çok daha kısa sürede buraları vurma e, ihtimaliniz var. İran bu sefer süreci biraz yayacak.
Hı hı.
Yayacak ve karşı taraftaki stresi arttıracak. Bugün Nasrallah bir konuşma yaptı.
Evet, birazdan detayına bakacağız.
Nasrallah, Nasrallah aynen bu şeyi söylüyor. Diyor ki bu bir haftalık bekleme süresi cezalandırma sürecinin stresini yaşamak için yapılıyor kendisine diyor.
Evet.
Yani e, Çünkü bakın artık e, harp sanat dedi.
Hatta şöyle diyor Mete Bey, geciken yanıt İsrail'e verilen cezanın bir parçası olacak.
Ne diyor? Ha işte.
Yani işte onlar bekledikçe, tedirgin oldukça daha da zor bir hale düşecekler. Bu da onlara vereceğimiz cezanın bir parçası esas.
Aynen öyle. Yani e, bu, bu taktikler, bu taktikleri niye bunlara aynı zamanda hep ısrarla söylüyoruz? Orta Doğu'daki harp tarihini okursanız, geçmişte yaşananları oluş, oluşturursanız aslında kafanızda bir bilgi oluşuyor. O bilgiyi de yaşanan süreçte analiz ettiğinizde ortaya çıkan bir senaryoyu bulabiliyorsunuz. Bunu niye söylüyorum? Ekonomileri en çok hırpalayan şey e, savaş halinin beklenti sürecidir. Olduğunda sorun yoktur. Olur başlar çünkü biteceğini bilirsiniz. Ama beklenti süreci ekonomileri çok daha kötü sarsar. Şu anda ekonomisini sarsacak bir bekleme sürecine soktular. Hı hı. Ne bu? Ne demek bu? Birçok iş adamı ülkeyi terk etti. Birçok ülkeye gelecek olan turist gelmiyor. Hı hı. Onun dışında herhangi bir yatırım yapacak olan şahıs yapmıyor. E, askerleriniz devamlı gerilim altında tutuyorsunuz. Yani günlerce ve haftalarca alarm durumda tutuyorsunuz. Yani nöbet durumda. Kimse izne göndermiyorsunuz. Hı hı. Haftalarca kimse izne gidemiyor, gelemiyor. O gerilim süreci bütün e, ne diyeyim ekonomiyi bozuyor, psikolojiyi bozuyor.
Tabii.
Onu biliyorlar ve onu yapıyorlar.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.